Yani mesela suyu her şeyin, her can, bir canlının oluşabilmesi için en temel element demiş ona. Element şimdi çok daha farklı bir şey de sudur demiş.
Evet. Evet.
Su olmadan hiçbir canlı olamaz, şekillenemez demiş. Thales söylemiş bunu.
Evet.
Ta altı yüz kırk altı mıdır nedir öylesi bir dönemde.
İsa'dan önce, evet.
Mesela ondan sonra Anaximenos gelmiş. Demiş ki hava da lazım. Nefes bak almadan olmaz bu iş. Yani daha sonra mesela Heraklitos gelmiş. Demiş ısı da gerekir. Ateş olmadan olmaz demiş.
Işık olmadan
Daha sonra Empeklidos gelmiş. O da demiş ki toprak da gerekir. O olmadan hiçbir canlı alamayız demiş.
yere kök salamayız.
Ama bütün bunların arasındaki yaşam şeylerine baktığımızda yüz elli yıllık bir fark var bu filozofların. Bu İonya dediğimiz yerde yani Anadolu'nun bir parçasıdır. Bugün Milet dediğimiz yerlerde tartışılmış şeyler bunlar.
Evet.
Ta o zamandan kalma değerlerdir bunlar.
Doğru.
Yani Aleviler de felsefe olarak bunu bugün bile dillerinden düş- düşürmezler. Dört ana sır derler. Yani bunlar olmadan yaşam şekillenmez derler. Bu kadar değer verirler. Tabi bugün bu düşün işte iki bin beş yüz yıl geçmiş aradan. Bu değerler ta o zamanlar tartışıla gelmiş bu coğrafyada, daha başkaları da var. Alevilik gör inançtır, kör inanç değildir.
Çok doğru.
Bu anlamda değerlendirecek olursak çözümü çok açık. Yine cemlerde sizin de çok iyi bildiğiniz gibi şu çok önemli. Yani Rıza şehri dediğimiz bir anlayış var ya, bu insanlığı kurtaracak.
Hı?
Yani bugünün çelişkilerini de ortadan çıkartıp, kaldırıp öyle söyleyelim, İnsanlığı böyle layık olduğu seviyeye taşıyacak anlayışın kendisidir. Bu bir aslında ütopya değil. Çünkü yaşandı bu. Mesela Börklüce olayı yakın bir tarihtir.
Börklüce Mustafa Torlak Kemal olan, evet.
Yani evet, Torlak Kemal, Bedrettin olayı olarak bilinir bu işte Karaburun'da.
Evet. Karaburun'da, evet.
Ortaklar, adı da üzerinde.
Evet.
Ortaklarda. Hani onu Dukas, Yunanlı, Rum'un yazarı o zaman olayı yazarken demiş ki işte yarın yanağından gayrı her şeyin ortak tüketildiği bir anlayışın adıdır. Bunlar onu yaşıyorlardı. Onların sınırları falan yoktu tarlalarında. Ortak üretiyor, ortak tüketiyorlardı. Yani çalışabilir durumda olan herkesin üretime katıldığı ve herkesin ihtiyacına göre aldığı bir sistem kurmuşlardı onlar. Ama bu kendi dışlarındaki bütün sistemlerle çelişiyor. Yani makamı, mevkiyi, şanı, şöhreti, sömürüyü reddediyor. Bu Bütün bunları içinde toplayan sistemler açısından çok büyük tehlike. Onun için saldırdılar. Korkunç bir biçimde yok ettiler onları.
Bin yıllardır bunun için bütün inançlar, Anadolu'ya hangi inanç gelirse gelsin fark etmez, Alevi felsefesini taşıyan toplulukları yok etmekle uğraşmışlar. Yani bunu Hristiyanlıktan önceki çok tanrılı dinlere sahip olan topluluklar da yapmış, devletler de yapmış, Hristiyanlık da yapmış, İslamiyet de yapmış ve hala da devam ediyor.
Tabii tabii tabii. Ya, ya.
Tam da belki bu nedenle sizin söylediğiniz.
Ya konsil onun için toplanıyoruz milattan sonra üç yüzüncü yılda. Yani onlar da mesela şimdi Aleviler için verilmiş fetva, işte Ebu Suud Efendi fetvaları gibi şekillenen, işte bunların anacı bacı bilmezler bunlar, bunların her şeyi ortaktır, kadınları da ortaktır.
Evet.
O nedenle katli vaciptir, bunların malı, canı helaldir denmelerinin temelinde yatan gerçek bu. Ama bunu sadece şey yapmamış ki, İslamiyet yapmamış. Dediğiniz gibi Hristiyanlık da yapmış.
Hristiyan.
Yani konsül toplandığında aynı fetvaları onlarda da görüyoruz.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani bu ortaya çıkmış sınıflı sisteme karşı, köleliğe karşı bir isyandır. Yani ona karşı bir alternatif sunmadır. İşin temelinde bu var. Başka bir şey yok ki. Demin de söyledik. Yani insanlar bu dünyada ne yaparlar? Yani şöyle de söyleyebiliriz. Alevilerin felsefesi dünya nimetlerinin dünya insanları arasında eşit şekilde hakkaniyetli bir biçimde bölüşülmesi, paylaşılması demektir. Başka onun dışında bir şey değil ki. Ve bu böyle olduğu zaman olursa eğer ki insanlık başka türlü de kurtulamaz. Şimdi bu dünyanın dışında başka bir yerde yere taşınabilme olanak